Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steam Tools üzerinden indirdiğiniz GTA uygulamasını, direkt GTA oyununu nasıl Rockstar Games'in atlatabileceğini göstereceğim. İlk öncelikle videoyu alt kaydıralım. Windows'u E tuşuna basarak açalım. NLGL diye bir uygulamamız var. NLGL. Bunu açıyorsunuz. Hiç o kadar abartmayacağım. Açıldı. Ben de GTA I var. Yani 4. Change Location bu bilgisayar. Yerel diskte. Buradan seçiyorsunuz. Steam Library, Common, GTA I. Buradan seçiyorsunuz. İlk öncelikle Install Modules. Bekliyorsunuz. Bypassed diyecek. Sonra Successfully Bypassed dedikten sonra çıkıyoruz. Ve şimdi oyunumuza gelelim. Gördüğünüz üzere Rockstar Games hakkında hiçbir şey sormuyor. Ana menüsüne gelelim. Şimdi telif yiyeceğimiz için çıkalım. Çıktık. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.